Türkiye'nin ilk milli helikopter motoru TEI-TS 1400'ün çekirdek motor testine hazırız.
Arkadaşlar, her şey kontrol edildi mi?
Evet sayın direktörüm.
Yağ basıncı, yakıt basıncı normal mi?
Normal.
Teste başlayabiliriz o zaman. 5, 4, 3, 2, 1, başla.
Test başlıyoruz.
Başlattım.
Evet. Yakıt basıncı normal mi?
Normal.
Yağ basınçları normal mi?
Normal.
Hız devrini buradan kontrol ediyoruz. Çıkış sıcaklıklarını sağdaki ekrandan kontrol ediyoruz. Devrin gelmesini bekliyoruz şu anda. Devir geldi. Hızlanıyoruz. 2000 devir.
Ateşleme açıldı.
Titreşim seviyeleri uygun.
8000 devirdeyiz.
Pilot yakıt geldi. Main yakıt açıldı.
10.000 devirdeyiz. Ateşlemeye hazırız. Ateşliyoruz. Hızlanıyoruz. Her şey uygun. Hızlanabiliriz.
Hızlanıyorum. 27.000 devir. 28.000 devir.
Yağ basınçları normal. Yatak sıcaklıkları normal.
Egzoz sıcaklığı normal.
Titreşim seviyesi uygun.
29.000 devir.
29.000 devirdeyiz. Her şey normal. 30.000 devirdeyiz.
Burada kapatıyoruz arkadaşlar.
Kapatalım.
Test başarıyla tamamlanmıştır arkadaşlar. İşte bu.